Dövmeler kişiliğinizi göstermenin harika bir yoludur. Ancak bazı tasarımların düşündüğünüzden daha derin bir anlamı olabilir. Başarısız dövmeler bir yana bazı dövmeler eğer yeterince araştırma yapmazsanız başınızı ağrıtabilir. Şimdi bazı dövmelerin neden başınızı ciddi belaya sokabileceğine bir göz atalım. Bunu açıklamaya geçmeden önce dövmelerin nasıl ve neden bu kadar popüler hale geldiğini bilmek önemlidir. Bu yüzden en baştan başlayalım. Dövme pratiği o kadar eskidir ki hiç kimse tam olarak ne zaman başladığını bilmiyor. Bilime göre bilinen en eski örnek M.Ö. 3000 yıllarında yaşadığı düşünülen 5300 yaşındaki bir mumya olan Otiz'in dövmeleri. Cesedin 61 dövmesi vardı. Burada gördüğünüz gibi dikey ve yatay çizgiliydi. Bilim adamları bunların ince kesikleri ateş külü sürterek ve sonrasında cildin iyileşmesine izin vererek yapıldığına inanıyor. İnsanlık ilerledikçe kabile tasarımları ve bazıları bugün hala kullanılan eski delme teknikleri dünya çapında mürekkeple cildi kazımaya evrildi. Birkaç bin yıl ileri gidelim. 1890'da hepimizin tanıdığı Thomas Edison elektrik kalemi icat etti. Bu icat New Yorklu Samuel O'Reilly'e ilk dövme kalemini yapması için ilham verdi. O zamandan 1930'lara kadar Batı toplumu dövmeleri bir yenilik olarak gördü. Dövmeli erkekler ve bayanlar sahnede, sirklerde ve şovlarda görünmeye başladı. Ve bu gelenek Amerikan hapishanelerine de sıçradı. Sonrasında batılı denizciler dövmeyi bir hikaye anlatımı yöntemi olarak benimsediler. Farklı dövme stilleri, ziyaret ettikleri farklı limanları ve yerleri gösteriyor. Denizcilerin gezi hikayelerini anlatmalarına yardımcı oldu. Örneğin kırlangıç dövmesi 5000 deniz mili yol kat ettiklerini, su kaplumbağası dövmesi ekvatoru geçtiklerini gösteriyordu. Bununla birlikte o zamanın halkı dövmeleri hala alt kesimlerle ilişkilendiriyordu. Dövmeler ucube, serseri ve suçlular arasında popülerdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dövmeler daha çok yayıldı. Ancak yine de ana akım bir eğilim değildi. Toplum dövmeleri isyan ve güçlenmenin bir sembolü olarak görüyordu. Hippiler, bisikletçiler, anarşistler ve diğer zıt kültürler mürekkeple yeni bir sanat türü ortaya çıkarmaya başladı. Sonra 1990'lar geldi ve artık herkes dövme yaptırıyordu. 1995'te Amerika'da 10 binden fazla dövme sanatçısı vardı. Bu rakam 2019'da 45 bine yaklaştı. Dövme endüstrisi şu anda 1,5 milyar dolar değerinde bir endüstridir. Dövmeler artık ana akım olması, tasarımların çoğunun arkasındaki tarih ve sembolizmin tamamen kaybolduğu anlamına gelmez. Bazı tasarımlar ne anlama geldiklerini bilmiyorsanız başınızı ciddi belaya sokabilir. Gözyaşı. Göz altında yapılan gözyaşı dövmesinin çeşitli anlamları vardır. Ancak bilmeniz gereken şey hepsinin Amerika hapishane sisteminden geldiğidir. Bu kişinin hapiste zaman geçirdiğini, sevdiği birinin kaybını kabul ettiğini veya kendisinin birini öldürdüğünü gösterebilir. Hip hop sanatçısı Lil Wayne'in gözyaşı dövmesi olduğu bilinir. İkisi sağ gözünün, biri sol gözünün altında, diğeri ağzının yanındadır. Bunların öldürülen 4 yakınını temsil ettiğini söyler. 13 yaşından beri hapishaneye girip çıkan rapçi Kevin Gates'in de gözlerinin altında toplam 3 gözyaşı dövmesi bulunur. Bunların sonsuza dek üzüntü içinde olduğunu temsil ettiğini söyler. Bunlar bir kenara, gözyaşının arkasında yatan asıl karanlık anlam bu dövmeyi yaptırmanıza engel olabilir.
Bazıları bu dövmenin kişinin cezaevindeyken cinsel istismara uğradığını simgelediğini iddia eder. Baskın mahkumların itaatkar mahkumları sahiplik beyan etmek için bu şekilde damgaladıkları bilinmektedir. Kolayca gizlenemeyen bir alan olduğu için de dövme yüze yapılır. Bu yüzden dövmenin tam anlamı ve kökeni bilinmez. Çünkü bazen salıverilen mahkumlar ailelerine ve arkadaşlarına bu konuda yalan söyler. Yani tüm özenti rapçi ve Jeremy Max hayranlarına duyurulur. Bu dövmenin derin bir anlamının olabileceğini unutmayın. Örümcek ağı. Örümcek ağları özellikle uzun yolculuğa çıkan denizcilerle bağdaştırılır. Dirseğine örümcek ağı dövmesi yaptıran denizci güya teknenin kenarına o kadar uzun süre yaslanmıştır ki dirseğinde bir örümcek ağı yapmıştır. Bu gördüğünüz dövme ikonu Lyle Tuttle'ınki. Sonrasında bu anlam hapishanede uzun süre kalmayı da temsil edecek şekle dönüştürüldü. Genellikle dirsek, boyun veya dizde görülür. Ancak yapıldığı uzun dövmenin anlamını değiştirmez. Üç yapraklı yonca. Üç yapraklı bir yonca dövmeniz varsa en kısa sürede dördüncü bir yaprak eklemenizi öneririm. Bu dövme İrlanda mafyası ile yakından ilişkilendirilir. Bu Aryan kardeşliğiyle bağlantıları olan bir Amerikan İrlandalı beyaz mahkum çetesidir. Ortasına bir 666 eklerseniz bu şanslı bir şeytan olduğunuz anlamına gelmez. Sadece bir nefret suçlusu olduğunuzu gösterir. Kızılderili Savaşçı. Bu videoda dövmelerin çoğunu ve anlamlarını eğitim amaçlı ayrıntılarıyla anlatan Kanada Sınır Hizmetleri Ajansı'na göre rüya yakalayıcı dövmesi Kızılderili bir savaşçıyı temsil edebilir. Hapis cezasına çarptırılan, genellikle boynuna veya kafatasına takılan, alt kısımda beyaz topluma karşı kaç suç işlediklerini gösteren tüyler olan bir Kızılderili. Bu yüzden Pinterest'ten beğendiğiniz rüya yakalayıcı resmini sırtınıza dövme yaptırmadan önce iki kez düşünün derim. Dikenli tel. Eskiden Rus hapishanelerinde şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası verilen mahkumlar dikenli tel dövmesi yaptırırdı. Kaybedecek hiçbir şeyi kalmayan bu insanların çoğu bu hüküm sembolünü alnına mürekkeple kazırdı. Bunu Post Malone'a siz mi söylersiniz yoksa ben mi söyleyeyim? Kediler ve bok böcekleri. Rusya'da kedi dövmesi bir mahkumun hırsızlıkla geçirdiği hayatını temsil eder ve farklı varyasyonları farklı hikayeler anlatabilir. Örneğin göğüsteki bir tekir kedi başı yasadan nefret eden tehlikeli bir suçlu anlamına gelir. Herhangi bir yere yapılan tek kedi dövmesi suçlunun tek başına çalıştığı anlamına gelebilir. Ancak birden fazla kedi bir çetenin parçası olduklarını gösterir. Benzer şekilde bok böceği dövmesinin hırsızlara, özellikle yan kesicilere iyi şans getirdiği kabul edilir. Bu dövmelerden herhangi birine sahipseniz cüzdanınıza sahip çıkın ve kapılarınızı kilitleyin. Yıldızlar.
Hapishanede yıldız dövmeleri umudun sembolü değil, hapsedilmenin sembolüdür. Özellikle Rus mahkumlar kaç yıldır parmaklıklar ardında olduklarını göstermek için yıldız dövmesi yaptırır. Yıldız ne kadar büyükse mahkum da o kadar tecrübeli demektir. Nereye yapıldığına bağlı olarak sahipleri hakkında çok daha fazla bilgi verebilirler. Dizlerin üzerine yapılan dövmeler bireyin asla polise boyun eğmeyeceği anlamına gelir. Omuzlarda ya da köprücük kemiğinde bulunanlar mahkumun yüksek rütbeli bir suçlu olduğunu gösterir. Kelepçeler. Toplum tarafından zincire vurulmuş hissediyorsanız bir kelepçe dövmesi yaptırmadan önce iki kez düşünün. Her bir kelepçe dövmesi parmaklıklar ardında 5 veya daha fazla yıl geçirdiğinizi ifade edebilir. Mesela bu birey ayak ve el bileğindeki kelepçe dövmeleriyle en az 10 yıldır hapsedildiğini gösteriyor. 5 noktalı taç. Hepimiz kral ve kraliçe yazan dövmeler yaptıran zevksiz çiftlere denk gelmişizdir. Bu zevksizliğin yanı sıra bilmedikleri şey taçlardaki noktaların sayısının onları Amerika'daki en büyük suç şebekelerinden biriyle ilişkilendirebileceğidir. Taçtaki 5 nokta People Nation çetesine olan bağlılıklarını gösterir. Latin Kings çetesi üyelerini vücutlarında gördükleri 5 noktalı taşlarla tanımlar. Yani eğer taş dövmesi yapmak istiyorsanız noktasız yaptırın. Bu sizi bir sürü beladan kurtarabilir. 3 nokta. Üçgen şeklindeki 3 küçük nokta zararsız bir dövme gibi gelebilir. Ancak çete hayatındakiler için farklı ve evrensel bir anlamı vardır. Bu sembol suç örgütlerinin yaşadığı çılgın yaşam tarzını simgeler. Bir çeteye katılan kişinin ilk işi muhtemelen bu dövmeyi yaptırarak yeni yaşam biçimine olan bağlılığını göstermek olacaktır. Normalde göz çevresi veya ellere yapılır. Böylece bu yaşam tarzının üyeleri birbirlerini gördüğünde tanıyabilir. Palyaço. Son birkaç yıldır Joker dövmesi yaptıranların sayısı artmış olabilir ama sakın, tekrar ediyorum, sakın Brezilya'da bu dövmeyle gezmeyin. Odanızın aynasında bakarken dövmenin çok havalı görünebilir ama Brezilya'da palyaço maskesi ya da palyaço dövmesi bir polisi öldürdüğünüz ve bundan gurur duyduğunuz anlamına gelir. Hafife alınacak bir şey değil bu. Brezilya polis memurları bu kişilerle başa çıkma taktiklerini ballandıra ballandıra anlatır. Mesela alkolle ovuşturmadan önce palyaço dövmelerini zımpara kağıdı ve bıçakla nasıl kazıdıkları gibi.